Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'un hacklendi mi'den bahsedeceğiz. Hani ben de arkadaşlar oyuna girdiğinde giremiyoruz. Ama hepimiz noob gözüküyoruz. Bu oyunda ben denedim. Bu oyunu bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Buna da like da atamıyoruz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada problem var diyor. Ee, isterseniz bir girelim. Arkadaşlar yani olmuyor. Hepimiz noob çıkıyoruz. Şimdi o, o oyuna giremeyeceğim büyük ihtimalle. Ay girdik. Böyle girdik arkadaşlar gördüğünüz gibi ama hepimiz noobuz. Bir de zıplayamıyoruz. E, Chat'e de yazalım bir. Arkadaşlar. Video. Şu anda arkadaşlar Roblox hacklendi mi? Roblox hacklendi mi yazdım arkadaşlar. Hani hacklenmiş de olabilir arkadaşlar. Gerçekten çok şeyim. Hepimiz noobuz diyeyim. Hepimiz noob karakteriyiz diyeyim. E, bir dakika, hepimiz noobuz. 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 Gerçekten arkadaşlar bak, sen bu videoyu izliyorsan gerçekten benim ekranımdan görürsün. Gerçekten buradan Roblox ha. Şey yok ama hackle. Roblox herkesi mi ekledi lan? <laughs> Roblox herkesi eklemiş. Neden ekliyor? Neden ekliyor Roblox? Neden yaptı? Bu videoyu izliyorsan neden yaptığını açıkla. Yoruma yaz kardeşim. Yaz kardeşim. Ya utanıyorum. Bak yoruma yaz. Abi be bedekledim diye İngilizce de yaz. Tamam mı? Ben senin ne yapacağımı biliyorum abi. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Bir karşılaşayım. O oyunu bir e, e, baba görüyor musun? Şuradan reporttan e, şu oyunu değil de. Nerede kardeşim? Seçemiyoruz. Oha. Seçemiyorum. Ha, seçemiyorum. Heh. Buradan buradan bak, Roblox oyuna girdiysen seni de banlarım şu oyundan. Sen kendin de oyuna girdiysen. Bu Roblox link falan diyor. Bak şuradan Roblox banlayabiliyorsam bunu yapayım.
Mafu'yu ve rastgele bir birisini seçeyim. Kim yaptıysa. Yazayım ki is Roblox hack hack dedim. Şimdi arkadaşlar Sudmi'de bak baktım. Galiba Roblox düzeltebilir bunu. Arkadaşlar ya de yani arkadaşlar olmuyor. Roblox eklendi galiba ya. Eklendi. Oyunlara girebiliyoruz ama arkadaşlar bunların, bu karakterlerin yine bir puan verin. Yorumlara bir yazın buna. Ama arkadaşlar yani ya. Ya bu, bunlar nasıl böyle kalabiliyor? Bunlar nasıl böyle oluyor ya? Benim arka, arkadaşlar oyuna geçtik ya yanlışlıkla. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle video, video istiyorsanız like ve bildirim açıp abone olmayı unutmayın ve bay bay. Roblox neden banlıyor onu anlayamıyorum kardeşim. Neden banlandı? Videoyu şimdi durdurmak, şey yapmak istemiyorum önce. Arkadaşlar Roblox'ta bir şey oldu galiba. dokuz bin beğeni galiba bundan olmuş. Şimdi arkadaşlar böyle olduğundan bir fikrim olmuyor ama yani buradan Roblox, Roblox nasıl böyle olabiliyor? Ben hiç onu anlamıyorum. Bir anda neden oldu? Az önceki videomuzdan sonra bir e, bir şey oldu ve Roblox aynı bu hale geldi arkadaşlar. Neden geldiğini anlayamıyorum. Roblox'a sormak istiyorum. Bunlar da Roblox'lu şeylermiş. Arkadaşlar yani anlayamıyorum ben ya. Anlayamıyorum neden Roblox böyle oldu. Neden Roblox bu videoyu izliyorsa altta bir e, bir şey yapsın yani. Abone olsun, bir like atsın ve sorunu düzeltsin. Yoksa ben bu Roblox'u gerçekten böyle ve buradan sileceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Roblox burada. Bunu da buradan kaldır derim. Bir de ne yaparım? Bir de e, silerim geri dönüşüm kutusu. Arkadaşlar yani e, bunu şey yapamıyorum, kaldıramıyorum yani ya. Nasıl oluyor bu ya? Nasıl oluyor bu? Yani Roblox bunu yapmış olamaz. Ama internetten diyor. Roblox'ta bir sorun olmalı arkadaşlar yani. Böyle olmamalı.
Yani böyle olmalı. Böyle olmamalı diyorum. Çünkü Roblox e, bil, bilerek böyle yapmıyor. Roblox insanlara e, e, oyunları yaptığını kontrol ediyor ve oyunları insanlara göre veriyor ve insanlar da bu oyunları oynayarak e, ya da Robux kazanarak bu oyunları oynayarak bir içerik şey üretip oyunları eğlendiriyor. Ama <clears throat> böyle olunca tabii için rengi kaçıyor ve noob oluyoruz. Yani noob olmamız e, çok kötü oluyor. Bence Roblox bunu düzeltmeli ve eski Roblox hayatımıza eski dönmeli diyorum. Yani Roblox bu videoyu diyorsa alttan bir yorum atmalı. Yani direkt öyle atmalı. Türk, Türkçe de öğrendiyse alta bir yazsın yazsın bir neden yazdığını. Çünkü yani öyle olmalı. Arkadaşlar bir de gerçekten anlayamıyorum ya. Neden böyle bir şey oldu? Onu anlayamıyorum. Yani benim internetten olmaması gerek. Türk Telekom yani. Neden yani? Anneler de burada bir hiçbir şey oynamıyor. Arkadaşlar yani e, bu diğer bunlara gidebiliyorum. Bakın burada da videolarım şeylerim var. Arkadaşlar ama neden oluyor bu ya? Yani neden oluyor? Siz de abone olmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar neden oluyor bu? Yani Roblox bunu uydurup gitmiş yapmak, yapmış olamaz. Bunu eminim ki bir hacker Roblox'a hacklemiştir. Ben inanıyorum Roblox'a çünkü böyle yapmamıştır. Arkadaşlar yani böyle yapmamıştır arkadaşlar. Neyse şimdi bu, bugün, bu, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Yani Roblox böyle bir şey yapmış olamaz ya.